Şu anda bulunduğum yer önceden burama kadar su vardı. Bir metre. Gördüğünüz gibi şu anda taşlar yukarıya çıkmış yosunlarla beraber ve de şuraları daha yüksekti. Gördüğünüz gibi deniz çayırları suyun üzerine çıktı ilk defa.
Ege Denizi'nin kuzey kesiminde yer alan Saros Körfezi'nin Edirne kıyılarında deniz suyunun çekildiği görüldü. Deniz suyunun çekilmesiyle birlikte vatandaşlar daha önce yüzdükleri alanda yürümeye başladı. Teknelerin tur attığı alanda da taşlar ve kayalıklar meydana çıktı. Deniz suyunun metrelerce çekildiği Saros Körfezi'nde oluşan durumu Edirneli iş insanı Mustafa Altunhan cep telefonu kamerasıyla kaydetti. Denizde ciddi anlamda su çekilmesi olduğunu belirten Altunhan, taşların gün yüzüne çıktığını ifade etti.
Şu anda bulunduğum yer önceden burama kadar su vardı. Bir metre. Gördüğünüz gibi şu anda taşlar yukarıya çıkmış yosunlarla beraber ve de şuraları daha yüksekti. Gördüğünüz gibi deniz çayırları suyun üzerine çıktı. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Deniz çayırları suyun üzerine çıktı. Niye? Müthiş bir su çekilmesi olmuş burada. Ama ben gösteriyorum. Bilim adamları karar verir buna. Neden böyle olmuş görüyor musunuz? Ben buradan çıplak gözle öyle güzel görüyorum ki deniz çayırları dört beş santim suyun üzerinde. Allah sonumuzu hayır etsin. Acaba nedendir? Nedenini ben bilmiyorum ama on yıldan beri ilk defa burada Saros Körfezi'nde suyun bu kadar çekildiğini gördüm.